Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşımızın istediği bir oyunu oynayacağız. Ben bu oyuna daha önceden girmiştim. Ama bu oyunda biraz kötüyüm. Çünkü bu oyunun nasıl bir şey olduğunu anlayana kadar biraz uzun zaman geçti. Bu oyunu denedim yani. Hemen şunu kapatalım. Neyse. Bu arada arkadaşlar <clears throat> belki şey yapabiliriz. Roblox'ta Brookhaven'da buluşma yapabiliriz belki ama şimdi düşünüyorum sadece. Yani bilmiyorum ya. Şimdi heyecanlıyım. Uzun zamandır böyle bir video çekmiyordum zaten. Şimdi sanırım top bize geldiğinde böyle dokunmamız gerekecek. İlk gelişini yaptık. Ben sadece böyle duracağım. Çünkü neyse şimdi ne konuşayım falan bilmiyorum. Uzun zamandır bu şekilde uzun video çekmiyorum çünkü. Aa, bana geliyor. Bana geliyor. Hı, evet. Şu kulübenin içine gelir mi acaba? Tam o kulenin içine gidiyordum, öldüm ya. Neyse ben bir dahaki tur başlayana kadar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar Ciso diye bir arkadaşımız kazandı. Rastgele düzenleyici nasıl? Neyse şimdi ben bu oyunu evet biliyorum ama çok fazla oynamıyorum. Bir iki kere arkadaşımla oynamıştım. Bu kılıçları puan oldukça alabiliyoruz sanırım. Puan nasıl kazanılıyor bilmiyorum. Nasıl alacağız o hani yeni yeni kılıçlar falan var ya. Onları. Ben burada bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü bana gelirse direkt böyle şey yaparım. Şu an sadece kendi karakterime bakıyorum. Bu arada arkadaşlar şu anda taktım saçın. Şu şekilde göstereyim. Bu saçın nasıl alındığını göstermemi istiyorsanız ama ki süresi geçmiş olabilir. Yorumlara yazın. <clears throat> Brookhaven'da RP videoları da çekebilirim. What? Bu arada bu oyunun kaç tane? Yani şu an bu uzun zamanki ilk uzun videom olacağı için ne söyleyebilirim bilmiyorum.
Arkadaşlar videoyu başlatayım derken öldüm. Oyunda 3 kişi mi ne kalmıştık? Bakın oyunda şu an 2 kişi var. Üçüncüsü de bendim. Videoyu durdurmuşum, haberim yok. Videoyu başlatayım dedim. Videoyu başlatırken kaybettim. Böyle işte ama şimdi o kılıçlar var ya, onları nasıl alacağım? Benim daha 9 liram var. Evet, 3. turumuz başlıyor. Klasik olsun. Cesu havada kaldı. Arkadaşlar bir arkadaşımız vlog kanalı yap demiş anladığım <clears throat> kadarıyla. Yani şimdi hem oyun kanalı hem de vlog kanalı gibi karışık bir şey yapmayı düşünüyorum. Nasıl bir şey yapayım ben de bilmiyorum. Karışık yapacağım galiba. Bazen vlog çekerim, bazen oyun çekerim. Bu oyun videolarını kısa da sürdürebilirim. Bu arada Brookhaven'da belki sizin bilmediğiniz yerler vardır. O yerleri göstereceğim. Kısa videolarda göstereceğim onları sadece. Ya ama ben bastım, gördünüz. Ben bastım. Nasıl öldüm ben? Şu an 3 kişi var sanırım. Şurada da birisi var. 4 kişi. 3 kişi pardon. İzleyelim bakalım. Bu kız hiç ölmüyor. Robux'u var ama nedense bende de olan giysileri giymiş. Ya niye böyle oldu? Bir de bu var. Bu. Bu. Bu da varmış. Ben niye görmedim? Bunlar saklanıyorlar mıydı? Ne oldu şu an? Ben anlamadım. Şu an izliyoruz. Bu ismicisi olan kız. Bu da var. Bu da var. 1, 2, 3 kişi var. Ben bir dahaki tur başlayınca videoyu başlatacağım. Bu arada oynama süresi ödüllerimiz gelmiş. Bunu toplayalım. Bir de şu izlemeyi nasıl? Şimdi. Neden böyle oldu?
Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Yarım saattir burada bomboş konuşuyormuşum, inanır mısınız? Yarım saattir burada böyle bomboş konuşuyormuşum. Ben videoyu başlattım sanıyorum. Oysa ki burada bomboş ben konuşuyormuşum. Bu arada şunu söyleyeyim. Benim böyle uzun videolarım biraz sıkıcı olabiliyor. O yüzden şey yapabilirim. Bu oyunları kısa kısa şey yapabilirim ama kısa olursa nasıl çekeceğim bilmiyorum. Uzun videolarım sıkıcı oluyor. Çünkü bayağıdır bu şekilde uzun video seçmiyor. Ya ben niye katılamıyorum? Ben bir oyuna çıkıp bir daha gireceğim arkadaşlar. Çünkü ben bu yarışlara 2 turdur katılamıyorum. Burada böyle bekliyorum, katılamıyorum. Neyse ben bu oyuna çıkıp bir daha gireceğim. Arkadaşlar şimdi oyuna bir daha giriyorum. Umarım bu sefer tura alırlar. Niye böyle bir şey oluyor ben de bilmiyorum. Bu tur bitince katılırız. Belki. Bu arada şunun oynama süresi ödülleri var ya, buradan geçenki girdiğimizde şu geldi. Şu geldi. 10 dakika oyunda kalmış. Evet, şimdiki turumuz başlıyor. Bu arada ben bu oyunda niye bu kadar şişman gözüküyor karakterim? Acaba? Bu arada birazdan kombinle değiştirebiliriz birlikte. Ama kombin değiştirip gireceğim çünkü bu oyun bıçak topu oyunu. Bu oyunda başka şey yapmayacağım. Sadece bu oyunu oynayacağım bu videoda. Öyle yani. Öyle. Toptan olabildiğince kaçmaya çalışıyorum. Niye bilmiyorum. Bana gelmesin diye. Bu sefer sona kalmak istiyorum. Bir kere sona kaldım. Şu şeye koruma kalkanına bastım ama yine olmadı. Bana gelir mi bu sefer? Bana gelir mi acaba? O ikisi arasında yapıyor ama bilmiyorum. Öldü biri. Ay heyecanlandım. Evet. Başardık. Ya ben bastım, bana ne? <laughs> Kız ne konuşuyorlar chatte, bakalım bakalım. Arkadaşlar ikinci turumuz başlamış bulunmak.
Evet, ilkini yaptık bakalım. Umarım bu sefer kazanabiliriz. Allah. Arkadaşlar şu anda oyunda kaybetmişken videonun çok uzun olduğunu düşünüyorum. 10 dakika bence bir oyun için biraz fazla olabilir. Şimdi ben videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada bu videonun altına Roblox'ta veya başka oyunlarda hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer çekebiliyorsam çekerim. Bu bir arkadaşımızın istediği bir oyundu. Bu oyunu oynadık. Şu anki tur başladı. Bu tur bitsin. Bitti zaten. Neyse. Şu an uzatıyorum, farkındayım. Şimdi videoyu kapatacağım. Bu videonun altına oynamamı istediğiniz oyunları yazmayı unutmayın. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.